Merhaba arkadaşlar. Bu videoda YouTube'da beğendiğiniz bir müziği, bir sesi kendi videonuza nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğim. Bu sol alta tıklıyorsunuz ve bu sesi kullan yazıyor. Bakın oraya tıkladım. Galerideki kayıtlı bir videoyu eklemek istiyorsanız sol alta tıklıyoruz. Anlık videoyu çekiyorsak da bu kırmızı yere tıklıyoruz. Ben galerideki videoya ekleyeceğim bu sesi. Sol alta tıklıyorum. Ve herhangi bir video seçeyim. Evet. Az önceki videodaki müziği kendi videoma ekledim. Sonrakiye tıklıyorum. Evet. Aşağıda bazı ayarlar var. Bunlar bildiğiniz şeyler. Yazı ekleme, filtre falan, onları deneyebilirsiniz. Yine yukarıdan sonrakiye tıklıyoruz. Kısa video yükle tıkladığımda bu video az önce seçtiğim müzikle beraber YouTube'da paylaşılmış oluyor. Bu kısa videoya başlık ekleyin yazısı falan var. Buraya video neyle ilgiliyse böyle büyük bir başlık yazabiliyorsunuz. Sonra etiketler ekleyebiliyorsunuz o video ile ilgili. Bunu da söylemiş olayım. Bu konuda kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Beklerim.